Evet izleyiciler, dinleyiciler. Bugün de <clears throat> İstanbul firmalarına bakalım. İstanbul'da Ataşehir'e bakalım. Ataşehir firmalarını tanıyalım. New City, Onat Jeep, lüks araç kiralama, Bayrak Rent a Car, Auto Z Rent a Car. Bayrak Rent a Car'ın araçlarına bir bakalım. <clears throat> Hyundai i otuz çıkıyor ilk olarak karşımıza. iki bin on üç model lüks bir araba. Burak Bey, Kars Ahmet Caddesi No altmış dokuz Taksimi İçirenköy Ataşehir'de. Fiat, e, Fiat Linea'sı var, Hyundai Accent Era var, Renault Fluence var, Citroen C üç, Hyundai i yirmi, Hyundai Accent Blue, Accent Era, Hyundai i otuz, Hyundai i yirmi araçları var.